Merhaba arkadaşlar. Elinizde eğer Arçelik-Beko Tornado dediğimiz bu model süpürgelerden var ve her şey normal olmasına rağmen kapı kapağı kapatamıyorsanız şöyle bir tüyo vereyim size. Şurada gördüğünüz parça, hareketli parça kırılmış olması gerekiyor. Bu kırıldığı için kapak kapanmıyor. Normalde bu nasıl çalışıyor? Torba olmadan kapağın kapanmamasını sağlıyor bu parça. E, torbayı taktıktan sonra da şu tam şu noktaya gelen kısımda mandal basıyor ve buradaki kilit kurtulduktan sonra kapak kapanabiliyor. Eğer e, zor durumdaysanız buradaki parçayı bir tornavida yardımıyla kenarından kastırarak çıkartın. Anlık olarak sorunu çözmüş olursunuz. Daha sonra da yetkili servislerden bu parçayı isteyerek yerine takarsınız ve cihazınızı kullanmaya devam edersiniz. Bu modelin Beko modeli de var. Genelde Tornado diye geçiyor. Eski ama çok güzel süpürgeler, çok sessiz çalışıyor. Emiş gücü de epey yüksek. Ee, bu da size bir bilgi.